Her geçen gün daha fazla insan ekmek tüketimini azaltma kararı veriyor. Binlerce kişi ekmek tüketmeyi bıraktıktan sonra vücutlarında meydana gelen değişiklikleri paylaşıyor. Ancak ekmeği tamamen hayatınızdan çıkarmak gerçekten faydalı mıdır? Ve ekmeği hayatınızdan çıkardıktan sonra vücudunuzda ne gibi değişiklikler meydana geliyor? Doğadaki Sağlık ekibi, ekmek tüketmeyi bıraktığınızda vücudunuzda ne gibi değişiklikler olacağını sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İnternette insanlar, ekmek yemezsek ne olur? Ekmek yemenin zararları nelerdir? Ekmek neden yenmemeli? Ekmek neden sağlıksız? Ekmek vücutta ne yapar ve ekmek yemediğinizde vücutta meydana gelen değişiklikler nelerdir gibi sorulara cevap arıyorlar. Uzmanlar sağlıklı bir yaşamın sırrını 3 beyazdan, yani un, şeker ve tuzdan uzak durmak şeklinde açıklıyor. Market ve fırınlardan satın aldığımız ekmek genellikle beyaz undan yapılmaktadır. Basit karbonhidrat olarak nitelendirilen beyaz unun beyin sağlığı başta olmak üzere insan vücuduna birçok zararları olduğu biliniyor. Beyaz un kolay şekil alması ve daha beyaz görünmesi için çeşitli işlemlerden geçiriliyor. Beyaz un öğütülürken içinden buğdayın en kıymetlisi olan ruşeym ve buğday kepeği alınıyor. Ruşeym ve buğday kepeği ile birlikte onların sahip olduğu vitaminler, mineraller, omega 3 ve 6 doymamış yağ asitleri, protein ve karbonhidrat değerleri de alınmış olur. Tüm besleyici özelliklerinden yoksun kalan beyaz un artık besin değeri düşük bir yiyecektir. Beyaz unun bir diğer zararı ise kolay acıktırması ve bunun sonucunda da kilo aldırmasıdır. Ekmeği tüketmeyi bıraktığınızda vücudunuzda ne gibi değişiklikler olacağını anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz.